Gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki. O yüzden anların hakkını vermek gerek. Ne demek anların hakkını vermek? Diyor ki, tek bir nefes dahi ondan gafil olma. Allah aldığın nefesi onunla al, verdiğin nefesi onunla ver. Yerken, içerken, uyurken, gezerken, işini yaparken kalbinin bir saati senden bağımsız devam etmesi gibi. Tik tak, tik tak deyip Allah'la meşgul olsun. Ve desin ki Allah, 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 Allah. Nihayetinde Allah bes, baki heves. Hüda heya gam tınneya. Hani Yavuz Sultan Selim öyle sıradan bir padişah da değilmiş yani. Güzel bir padişahmış. Güzel bir gönülmüş. Yalnızca öyle büyük bir padişah değil. Aynı zamanda da iyi bir şairdir. Bir şiirinde hayatın ne kadar değişken, hayattaki hüznün ve sevinçlerin ne kadar aldatıcı olduğunu şu şekilde ortaya koyuyor. Gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki. Yüce Mevla yarının ne getireceğini bilmeyeceğini belirterek şöyle buyurur. Hiç kimse yarın ne elde edeceğini bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Öyleyse insan gelip geçici bir ömürde karşılaştığı hüznü de sevinci de abartmamalı. Hüznü sabra, sevincini şükre vasıta kılarak sabur ve şekür olan Allah'ın dergahına iltica etmeli. O yüzden bunu aklımızın değil gönlümüzün bir yerine yazmakta fayda var zannediyorum. Hani gönlümüzün derken öyle derinliklerine de değil ha. Şöyle gelip geçici olacak bir ömürde gönlümüzün en üst tabakasına, kalbimize doğru eğilip baktığımız zaman ilk görebileceğimiz bir yerde olabilecek şekilde yazmak gerekir. Ve gideceğimiz yerin orası olduğunu hatırlatacak bir şekilde o yazının orada kalması gerekir. Hani bir gün bir yerde, nerede bilmiyorum ama bir gün mutlaka o kapı çalınacak ve haydi diyecek. İşte o an biz ne halde olacağız ve ne diyeceğiz? Bakın işte kıymetli olan orası. Üstad Necip Fazıl Kısakürek der ki, kapı bu yolun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp son kapıda gülümse. İşte o kapıda gülümsemek önemli. Ya da bu dünyada renk, lezzet, nakış ne varsa küsüm, gözümde son marifet Azrail'e tebessüm. Son anda tebessüm ile alıp başımızı gidebilmek mühim meseledir.
Şah Nakşibendi Hazretleri buyurmuş ki, muameleler sona nispettir. Yani başlangıçta ne yaptı, yürürken ne yaptı? Tamam, bunlar kıymetlidir ama insanın en son ne halde olduğu, işte önemli olan odur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Der ya bir hadis-i şerifinde, ne güzel söylemiştir ama Allah Resulü, yaşadığınız gibi ölürsünüz, öldüğünüz gibi de dirilirsiniz. Azrail Aleyhisselam geldiği o an önemlidir işte. Şimdi bir gün bir ağabeyim çok güzel bir muhabbet anlatmıştı. Değerli bir muhabbet anlatmıştı. Hani onu da anlatayım gecenin hikayesine. Bir bismillah deyip başlayacağız. Der ki bir gün bir hoca bir trafik kazası geçirmiş. Hani öyle ufak tefek de bir kaza değil. Araba takla falan atmış bildiğiniz. Araba hani bildiğin tepe taklak olmuş. Zor da bir kaza. Daha sonra bir Allah dostunun huzuruna gelmişler. Allah dostuna demiş ki, efendim başımızdan böyle bir olay geçti ama ben kelime-i şehadet getirmedim deyince Allah dostu şaşırmış. Hani o esnada kelime-i şehadet getirmek mühim meseledir. Herkese de nasip olmaz. Ya niyet edersin dilin dönmez ya da o heyecan ile aklına gelmez. Hani bir şey olur. O yüzden mühim meseledir kelime-i şehadet getirmek. Rabbim hepimize kelime-i şehadet getirerek gitmeyi nasip etsin. Neyse, Allah dostu şaşırmış. Hani madem aklına geldi, yani böyle bir durumda söylemen gerekirken hani neden söylemesin diye sorunca hoca efendim demiş ki kelime-i şehadet getirirsem ölürüm diye korktum. O yüzden getirmedim demiş. Halbuki öleceğini biliyorsa kelime-i şehadet getirmek herkese nasip olmaz. İşte o nasiplik durumuyla da karşı karşıya kaldıysan getirmek gerekir değil mi? Neyse, buna benzer aslında çok hadiseler var da gecenin hikayesini anlatıp huzurlarınızdan ayrılarak muhabbete şöyle güzel bir türküyle devam etmek isterim şayet. Derler ki vaktiyle bir yerde bir muhabbete denk gelmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Çelik Hoca'nın anlatmış olduğu bir hadise. Diyor ki vaktiyle doğuya bir köye göreve gittiğim, orada bir aile babalarına Efe diye hitap edermiş. Efe güzel bir adam ama çok da dindar bir kimse değil. Evlatlarında bir gün hani demiş ki babacığım hani bir hacca gitsen, bak herkes babasına hacı baba diyor. Biz halen Efe diyoruz sana. Biz de bir hacı baba evladı yapsan hani ne olur? Oğlum demiş, benim ne işim var oralarda? Boş ver, gerek yok demiş. Ama evlatları böyle çok ısrar edince adam alttan girip üstten çıkıp bir şekilde ikna edip bir yaz günü hacca göndermişler sonunda. Tabii adam hacca gitmiş, Kabe'yi tavaf ettiği vakit yer sıcak, adamın ayakları yanmaya başlayınca oğluna beddua etmiş. Allah onun cezasını versin, beni bu sıcakta buraya kadar gönderdi.
Neyse, adam hacdan gelmiş, aradan zaman geçmiş, emri hak vaki olmuş, adam ölüm döşeğinde. Büyük oğlu gelmiş, yani hani artık son demler gitti gidecek. Oğlu da demiş ki ben hani kelime-i şehadet getireyim de bari güzel bir şekilde, rahat bir şekilde ruhunu teslim etsin. Yani niyet bu. Hani hepimiz biliriz, vefat etmeye yakın bir yakınımız böyle bir durumdayken denk gelirsek şayet ya kelime-i şehadet getirmesini ya da la ilahe illallah dedirtmeyi hani niyet ederiz, o uğraş içerisinde oluruz veya hiçbir şey yapamıyorsak Allah dedirtmeyi isteriz ve onu istediğimiz için de böyle bir telkinde bulunuruz. Neyse, çocuğun da niyeti bu tabi, gitmiş babasının yanına, baba yatakta ah oh falan inlemeye başlamış, böyle inliyor. Çocuk babasının yanına gitmiş, demiş ki baba eşedin getir. Adamda ses yok. Bir daha söylemiş, demiş ki baba eşedin getir. Yine adamda ses yok. Çocuk bir kez daha demiş ki baba eşedin getir. Hani böyle eşedin getir demeye devam etmiş. Ama adamda hiçbir belirti yok. Adam inlemeye devam etmiş. Yine en son bir kez demiş ki baba demiş eşedin getir. Adam dönmüş çocuğa, ben burada öleyim diyeyim, bu bana eşedin getir diyeyim. İşte o son nefes eşedin getirmek için önemlidir. Sonuç itibariyle Azrail aleyhisselam bir gün çıkıp gelecek. Nerede gelecek, nasıl gelecek onu bilemeyiz. Ama o geleceği vakti iyi bilir. Devri Osmaniye'de Molla'nın biri bir gün cerre çıkmış. Şimdi cerre çıkmak ne demek? Eskiden 3 aylara girince medreseler tatil edilir ve medreselerde okuyan talebeler, ki onlara molla denilirdi, çevre illerdeki kasaba ve köylere dağılırlar. Halka dini öğreti verirler. Halkın dini, dünyevi ve uhrevi konulardaki müşküllerini hallederler. Bulundukları yerlerde teravih namazı kıldırırlar, Kur'an-ı Kerim okuturlar. Hasılı gittikleri yerin ahalisini her bakımdan aydınlatırlardı. Nihayet bayram namazını da kıldıktan sonra köy veya kasaba halkının gönlünden kopan tarhana, bulgur, pekmez, peynir vesaire neyse bu tarz gibi yiyecekleri, paraları toplar ve bunlar yalnız kendileri için değil, fakir ve muhtaç medrese arkadaşlarının da beslenmelerine ve tahsillerine devam etmeleri için yardımcı olur getirirlerdi. İşte buna cer ve bu çıkışa da cerre çıkmak denilirdi. Bir gün bu muhabbetle karşı karşıya kalacağımız zaman işte şu hadise insanın aklına gelmelidir bence. Hani bugünlerde böyle bir muhabbet var mıdır? Vardır. Bugün kimilerine kötü ve çirkin gibi görünen bu cerre çıkma usulü aslında mükemmel bir yardımlaşma şekli olarak da cidden fevkalade bir buluştur. İyi idare edilmesi şartıyla tabii. Her iki taraf için de, yani veren kadar alan içinde. Hayırlı ve faydalı olur diye düşünürüm. Fakir ve muhtaç gençler Bu sayede tahsillerine devam ederler. Tahsillerine devam etme imkanı bulurlar. Diğer taraftan da gittikleri bölgelere gerçekten ilim ve aydınlık götürerek temin ettikleri maddi rızka mukabil köy ve kasaba halkına manevi rızık dağıtırlardı. Bugün dahi yüksek tahsil yapan gençlerimiz fakültelerde öğrendiklerini yaz tatillerde yurdun en ücra bölgelerine götürerek ormancılık, tarım, hayvancılık, sulama, elektrik, sağlık vesaire konularda halkı aydınlatırlar. Ne kadar hayırlı ve yararlı bir teşebbüs olurdu değil mi? Bu şekilde devam etseler. Tıpkı bunlar gibi ilahiyat fakültelerinde okuyan gençlerimiz de yaz tatillerinde yurdun çeşitli bölgelerine dağılarak halka hakikati İslamiyet'i ve hakikati Muhammediye'yi anlatsalar, onları batıllardan, biatlerden kurtarsalar, dinin, Kur'an'ın ve Resulü Zişan'ın nurlu yoluna davet etseler fena mı olurdu? Özellikle içinde yaşadığımız ağır ve müşkül şartlarda. Milli birlik ve beraberliğe, birbirimizi sevip saymaya, birbirimizi tanıyıp tamamlamaya cidden ve hakikatten muhtaç olduğumuz bu devirde ne kadar faydalı ve hayırlı olurdu. Asırlar boyunca süregelen bu usul hem tarihimizde hem de kültürümüzde kalıcı izler bırakmıştır. Öyle ki cerre çıkan mollaların hikayeleri dilden dile dolaşarak halk arasında yayılmış, hatta cerre dair bazı tabirler ve darbı meseleler ortaya çıkmıştır. Vaktiyle hocanın biri cerre çıkmış. Almış başını Anadolu'nun belli başlı muhtelif yerlerine, köylerine, kasabalarına gitmek niyetinde düşmüş yola. Baya bir yol yürüdükten sonra ileride bir ağaç görmüş. Şöyle kocaman bir ağaç, çınar ağacı. Hava sıcak, biraz da yorgun. Demiş ki gideyim de şu ağacın altında biraz dinlenir, soluklanır. Hem bir de bir kahve yapar, yorgunluğumu atar, sonra yola devam ederim. Bu düşünce halinde denilen ağacın yanına gelmiş. Oturmuş ağacın dibine. Hani biraz da yorgunluğun vermiş olduğu o hal ile ayaklarını uzatmış. Oradan hemen bir ateş yakıp bir kahve yapma niyetine girmiş ki tam o sıra biri gelmiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Buyur demiş, kahve yaptım, sana da yapayım. Açsan azığımdan vereyim. Adam dönmüş, ben yemek yemem, kahve içmem deyince hoca bir ürkmüş. Sen kimsin peki deyince ben Azrail'im demiş. Hoca biraz daha heyecanlanınca Azrail korkma korkma, emaneti almaya gelmedim demiş. Hoca peki neye geldin? Sen vaktiyle bir dua etmiştin Allah-u Teala'dan.
Dünyalık nimetler istemiştin. İşte o dua etmiş olduğun dönemde Cenab-ı Hak senin o duanı o zaman kabul etmedi ama şimdi kabul etti ve şimdi nasip olmasını istedi. Dedi ki git o kulumun duasını kabul ettiğimi söyle, dünyalık malı nasıl yapacağını ona öğret. Ben de o yüzden geldim buraya deyince hoca biraz sevinç, biraz heyecanın verdiği bir hal ile nasıl olacak peki şimdi o dediğin diye sormuş hemen. Azrail, o kolaydır. Şimdi sen falanca şehre git. Orada ölüm döşeğinde olan hastaları ziyaret et. Onlara dua et. Onlar Allah'ın izniyle şifa bulur. Sen de dünyalığını yapmış olursun. Ama şayet gitmiş olduğun hasta evinde şuna dikkat et. Dua edeceğin zaman bak bakalım ben eğer hastanın ayak kısmındaysam ona dua etme. Onun vakti tamam, almadan gitmem. Ama ayak kısmında değil de hastanın baş kısmındaysan ona dua et. Cenab-ı Hak ona şifa verir. İnşallah iyileşir demiş. Hoca tamam demiş. Kalkmış, tekrar düşmüş yola. Denilen yere geldiği vakit bakmış ki bir evden sürekli bir kalabalık ve sürekli birileri girip çıkıyor. Merak etmiş. Hayrola inşallah demiş. Gitmiş o kalabalığın arasına ve o eve doğru gelince çevirmiş birine. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hayırdır bu ne kalabalık deyince adam içeride bir hasta olduğunu ve son demlerde olduğunu söylemiş. Hoca müsaade edin ben bir bakayım, bir dua edeyim, belki duanın kabul olduğu zamandadır filan. Cenab-ı Hak belki o duanın yüzü suyu hürmetine şifa verir demiş. Gitmiş içeri bakmış ki hakikaten de adam zar zor nefes alıyor. Gitti gidecek hani. İçerisi ağlamaktan helak olmuş. Kalabalık ile dolu. Tam hastanın yanına gelmiş dua edecek. Bir şöyle etrafına bakmış. Hani Azrail kendisine bak bakalım o sıra ben neredeyim ona göre dua et demişti ya. İşte o söz aklına gelmiş. Bir bakmış ki Azrail hastanın başucunda. Hemen bir dua etmiş. Hasta şifa bulup Allah'ın izniyle tekrar eski sağlığına kavuşmuş. Hemen oradan başka biri ya bizim de bir hastamız var ona da dua etsen. İşte diğeri ya bizim de bir hastamız var ona da dua etsen. Alıp oradan oraya götürürler sürekli. Adam bakar ki Azrail adamın ayak kısmında. Ayak kısmında gördüğü an ben buna dua etmem der, çıkar gidermiş. Velhasılı hocanın namı yayılmaya başlamış. Paralar, hediyeler almaya başlamış. Çevre köylerde bir dedikodu alıp başını gitmiş. Duydun mu? Falanca köye bir hoca gelmiş. Dua ettiği şifa buluyor. Etmediği göçüp gidiyor diye söylentiler alıp başını yürümüş. Herkes hani bu muhabbette, bu dedikoduyla bütün köyü, bütün şehri, bütün kasabayı doldurmuş adeta. Şifa arayan, derdi olan herkes hocanın yanına gelir, dua ister. O da bakar ki Azrail ayak kısmındaysa dua etmez, baş kısmındaysa dua edermiş. Bu böyle devam eder, gider.
Ta ki bir gün padişahın güzeller güzeli kızının hasta oluşuna denk gelene kadar. Padişah çaresiz. Hekimler getirir olmaz, tabipler çare bulamaz. Kim gelirse gelsin hiçbir şey yapamaz. Hocanın namı saraya kadar gider. Bir gün vezir padişahın huzuruna çıkar. Hünkârım müsaade buyurursanız bir şey arz etmek isterim der. Buyur vezir de hele bakalım ne diyeceksin? Hünkârım, Kerimenizin durumunu hepimiz biliriz. Lakin kim geldiyse bir çare bulamadı. Derler ki falanca köye bir Allah dostu gelmiş. Kime dua etse şifa buluyor. İsterseniz bir de onu çağıralım demiş. Padişah hemen çağırasınız gele demiş. Gidip hocayı alıp getirmişler saraya. Girmiş kızın odasına. Bir bakmış ki Azrail kızın baş ucunda. Hemen orada bir dua etmiş. Kız Allah'ın izniyle tekrar eski haline geri dönmüş. Padişah mutlu, sarayda bir bayram havası. Padişah hocaya hazineden bir sandık altın vermiş. Hocayı uğurlamış. Hoca oradan çıktıktan sonra bu kadar dünyalık yeter bana. Bu dünyalık bana da yeter, çoluk çocuğa da yeter, sülaleme de yeter. Artık yurduma geri döneyim demiş. Neyse düşmüş yola, sırtında dünyalığı, aklında ettiği dua, iyi ki böyle bir dua etmişim der. Bir hayal ile yürüye dursun, en son bir bakmış ki gelirken kahve işte ağacın orada bulmuş kendini. Yahu demiş zaten yoruldum. Şurada biraz dinleneyim. Hem de bir keyif kahvesi içer soluklanırım, sonra yoluma devam ederim demiş. Tam ağacın dibine gelmiş, dünyalığını indirmiş, kahvesini yapmış, içecek. Bir bakmış ki Azrail ayaklarının ucunda. Şöyle bir kendini sağa doğru çevirmiş, Azrail o tarafa gelmiş. Diğer tarafa doğru çevrilmiş, Azrail o tarafa gelmiş. Hoca korkmuş. Azrail hiç sağa sola dönmene gerek yok, vakit tamam demiş. Adam etme eyleme, biz seninle dost olduk. Hani bu mudur bunun karşılığı deyince Azrail vakit tamam demiş. Ya bari müsaade et, şu malı mülkü çoluk çocuğa götüreyim. Sonra hani alırsın emaneti. Azrail olmaz demiş, vakit tamam. Yahu bari bırak, şurada bir mezar kazayım kendime. Bari cesedim kurda kuşa yem olmasın. Azrail vakit tamam demiş. Ve hocanın canını orada almış. Şimdi biriktirmek mühim meseledir. Ama biriktirdiğini yemek asıl olan mühim kısmı burasıdır. İşte Mevlana bu muhabbeti bize denk düşürür. İşte Yunus bu muhabbeti bize denk düşürür. İşte Şems bu muhabbeti bize denk düşürür. İşte Kanuni bu muhabbeti bize denk düşürür. Yavuz bize bu muhabbeti denk düşürür. Mevla Onu nasip edebilecek bir ömrü yaşamayı nasip etsin. Şimdi tamam, bir menkıbe olabilir, bir hikaye de olabilir bu anlattıklarımız. Böyle şeyler olabilir mi? Azrail insana öyle gözükür mü? Bunlar hani boş olan şeylerdir. Çünkü bunları boş vermek gerekir. Bunlara değil, bunların bize söylemek istediğini, bunların bize söylemek istediğini ve öğretmek istediğini bir görmek gerekir. Çünkü onlara takıldığımız zaman kıymetli olur, değerli olur. Mühim olan da budur çünkü. Kıssaya değil, hisseye bakmaktır önemli olan. O hisseden payımıza ne düştü? Budur kıymetli olan. Hazreti Mevlana diyor ki, kıssa ölçeğe benzer. Hisse buğdaydır. Akıllı adam ölçeğe bakmaz. Buğdaydan nasibini alır. Buğdayın kalitesine bakar. Dönüp bakılması gereken de odur. Biz o kadar çok şey kıssalardan öğreniriz ki, vezir olmanın adam olmaya yetmediğini, ben sana vezir olamazsın demedim, adam olamazsın dedim oğlum diyen adamın dudaklarından dedemizin anlattığı kadarıyla hatırlarız. Cenab-ı Hakk'ın yüreğimizdeki o muhabbete böyle merhamet iliştirmesi kadar kıymetli bir şey yoktur. Cenab-ı Hakk'ın işine karışmamak gerektiğini bir böceğin vesilesiyle babaannemiz anlatmıştır belki bütün bu kıssalar bir ifade eder diye. Belki bütün bunlar kıssalardan süzülür gelir, oradan da bir hisse çıkar. Yer gök hisseden yanadır. Onun içindir belki de. Yağmur bir kıssayı anlatır. Kar tanesinin berraklığı bir başka kıssayı anlatır bize. Sadece dönüp bakmasını bilenler payına düşeni alır ve giderler.